Ve minhum men yelmizuke fis sadakat. Onlardan kimi de sadakaların bölüştürülmesi hususunda sana dil uzatır. Fe in u'tu minha. Eğer o sadakalardan kendilerine bir pay verilse, verilirse razu hoşlanırlar. Ve illem yu'tav minha. Onlardan kendilerine pay verilmezse izahum yashatun, hemen kızarlar. Velev ennehum razu ma atahumullahu ve rasuluhu ve kalu. Ne olurdu onlar Allah'ın ve elçisinin kendilerine verdiğine razı olup deselerdi ki hasbunallahu, Allah bize yeter. Seyu'tinallahu min fadlihi ve rasuluhu. Yakında Allah da bize bol lütfundan verecek, elçisi de. İnna ilallahi ragibun. Biz sadece Allah'a rağbet ederiz. İnnemes sadakatu lil fukarai. Sadakalar, zekatlar ancak fakirlere, vel mesakini düşkünlere, vel amiline aleyha. Onlar üzerinde çalışan, zekat toplayan memurlara, vel müellefeti kulubuhum. Kalpleri İslam'a ısındırılacak olanlara, ve fir rikab, kölelik altında bulunanlara, vel garimine, borçlulara, ve fi sebilillah, Allah yoluna, ve binis sebili, ve yolcuya mahsustur. Toplanan zekat ancak bu sayılanlara verilir. Ferizaten minallah, Allah'tan bir farz olarak yapılmalıdır. Vallahu alimun hakim. Allah bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir.